Mutlu günler sevgili izleyiciler. Gündem Özel programıyla birlikteyiz. Konuğumuz DEVA Partisi Edirne İl Başkanı Kerem Arda. Başkanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de il başkanlığımıza hoş geldiniz. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz bugün.
Çok teşekkür ederiz. Türkiye gündemi yoğun, Edirne gündemi yoğun. Bizim sorularımız da çok. Hemen programa geçmek istiyorum müsaadenizle. Ee, son günlerde sıcak gelişmeler yaşanıyor ülkemizde. Özellikle ekonomik anlamda çok büyük dalgalanmalar yaşandı. Siz neler söyleyeceksiniz?
Aslında iki bin on sekizden bu yana sistematik bir ekonomik krizin içinde kavruluyor ülkemiz. Ee, iki bin on sekizde Rahip Brunson olayıyla başlayan, daha sonra üzerine pandemi tuz biber oldu bu ekonomik krizin. Tabii bu arada hep Türkiye'nin yönetilememe ve kötü yönetilme diye e, nitelendirebileceğimiz bir süreç yaşıyor Türkiye. Bunlar da biriktikçe e, devletimiz gerekli destekleri ve teşvikleri de veremedi bu pandemi sürecinde. Sürekli e, ağırlaştı bu ekonomik şartlar.
Evet.
E, geçtiğimiz sene Kasım ayında e, Cumhurbaşkanımızın damadı Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın görevden alınmasıyla birlikte yeni bir finansal süreç başladı.
Evet.
Bu finansal süreçte e, Sayın Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanı olarak atandı bildiğiniz üzere. E, kendisi de e, ekonomik olarak e, doğruları yapmaya çalıştı doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü elinde başka bir argüman yoktu.
Faiz arttırımı da oldu başkanım son anda biliyorsunuz.
Evet, evet. E, zaten e, göreve geldiğinden itibaren Naci Bey sürekli faiz arttırdı. Keskin faiz artışlarıyla e, faiz arttırdı.
Evet.
Tabii bu finansal piyasalarda görece bir düzelme emareleri gösterse de reel piyasayı çok kötü şekilde etkiledi.
Evet.
Ama e, Sayın Ağbal'ın tabii yapabileceği başka bir şey yoktu. Yani bu elinde başka bir mermi kalmamıştı. Çünkü e, tamamen rezervleri tüketilmişti. Merkez Bankası'nın dış piyasada güven kalmamıştı. Bundan dolayı ancak faiz arttırarak e, benim vurkaç sermayesi dediğim sıcak sermayeyi Türkiye'ye çekebilirdik.
Yani kasada para olmayınca faiz artışına gidildi.
Başka yol yok tabii.
Öyle mi?
Eğer siz insanları buraya sermaye getirmesi için, ikna etmek için sadece faiz vererek bunu yapabiliyorsunuz.
Evet.
O sebeple de e, Naci Bey bu acı reçeteyi uygulamaya koydu. Ama bu bir mecburiyettir. Yani bizim buradan Naci Bey bununla ilgili eleştirmemiz mümkün değil. Ama fakat tabii burada abesle iştigal olan bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, faizler çok yüksek, faiz olan yerde yatırım olmaz, faiz bütün kötülüklerin anasıdır derken birden böyle işte e, bu üç dört ay içinde yüz otuz gün civarı görevde kalmış Naci Bey. yüz otuz günde çok ciddi faiz artışları yaşadı ülkemiz. E, Burada böyle bu sorunlar bu şekilde devam etti açıkçası.
Dünya sıralamasında da bayağı bir yükseldi faiz.
Yedinci, yedinci şu an evet on dokuzla e, dünya üzerimizde de işte Surinam falan böyle geri kalmış ülkeler var.
Yedinci mi başkanım? Evet.
Gelişmekte olan dünya ülkeleri yok yani üzerimizde geri kalmış bazı Afrika ülkeleri e, ve küçük ülkeler var.
Evet.
E, çok yüksek bir faiz oranıydı ama dediğimiz gibi başka bir argüman yoktu. E, fakat biz tabii bu yapısal sorunlarla hem pandemiyle boğuşurken birden geçtiğimiz hafta bir cumartesi sabahına, yine böyle bir cumartesi sabahına Merkez Bankası Başkanı'nın tekrar görevden alındığını duyarak uyandık.
Hı hı. Evet.
E, tabii bu artık bu bir alışkanlık haline geldi. Üç ayda bir Merkez Bankası Başkanları değişiyor.
O zaman evet. Evet.
E, Merkez Bankası kanununa göre dört yıllığına seçilir Merkez Bankası Başkanları ve bu dört yıl görevini tamamlar, görevden alınamaz.
Hı hı.
Fakat e, maalesef bizde bir alışkanlık haline geldi. üç ayda dört ayda bir e, Merkez Bankası Başkanları görevden alınıyor. Bu da hem dünya için, hem piyasalar için, hem ekonomi için müthiş itibarsız bir algı yaratıyor.
Evet.
Bunun da bedelini e, o cuma akşamından pazartesi sabahına yüzde on fakirleşerek ödedik.
Evet.
yedi yirmi idi cuma akşam kapanış kuru. Merkez Bankası rakamlarıyla söylüyorum. Ertesi gün e, pazartesi sekiz, yedi doksanla açıldı piyasa. E, o sığ piyasalarda olan sekiz buçukları falan değerlendirmeye gerek yok. Onlar e, bizi aldatır. Ama yedi doksanla yüzde on bir fakirleştik. Dün akşam da e, sanıyorum sekiz on civarındaydı. sekiz sıfır sekiz, sekiz sıfır yedi, sekizi de geçti.
Evet.
Ve hala faizimiz yüzde on dokuz. Yani e, şu anda Türkiye dünya üzerinde ekonomik anlamda başarılamamış bir şeyi başarıyor. Şöyle, yüksek kur, yüksek faiz, yüksek enflasyon, yüksek işsizlik. Bu dördünü çok ciddi anlamda söylüyorum, bir araya toplamak için e, çok ciddi hasar vermek lazım ekonomiye.
Evet. Başkanım, dünyanın önde gelen ekonomistleri tarafından Türkiye'nin ciddi anlamda savrulduğu iddia ediliyor. Siz Türkiye'nin ekonomik anlamda savrulduğunu görüyor musunuz? Ekonomi aynı zamanda sizin de alanınız. Türkiye nereye gidiyor?
Yani Türkiye açıkçası zor günler yaşıyor. Eğer böyle giderse de zor günler yaşamaya devam edecek. E, bu ekonomistlerin tabii çeşitli yorumları var. Ben karamsarlık buradan e, karamsar olmak istemiyorum açıkçası.
Hı hı.
Ama e, ekonomik anlamda zor günler yaşıyoruz. Bir kere e, faiz oranımız dediğimiz gibi çok yüksek. Bu faiz oranlarıyla iş yapmak e, ne reel sektörde ne finansal piyasalarda mümkün değil.
Evet. Evet.
Bu faiz oranlarıyla yatırım yapmak mümkün değil. Çok ciddi bir döviz borcumuz var.
Evet. Var.
Dövizin arttığı bu noktada da öyle bir problem yaşıyoruz. E, tabii bütün, bütün bunların temelinde dediğim gibi e, yönetilememesi geliyor ekonominin ve Türkiye'nin.
Evet.
Yönetim hataları var bununla alakalı. E bunların düzelmesi kolay. Benim hatırlarsanız daha e, bu Merkez Bankası Başkanı değişmeden, Berat Bey e, görevini sonlandırmadan yaptığım bir açıklama vardı. Diyordum ki bir gecede düzelir. Yalnızca bir lira aşağı inebilir dolar.
Evet.
Sadece Berat Bey'in bırakmasından sonra daha hiçbir hamle yapılmamışken, faiz düşürülmediği halde çok ciddi bir dövizde gevşeme olmuştu hatırlarsanız. Ama sizin dünyayı, yatırımcıları ve piyasayı biz artık doğru şeyler yapacağız diye ikna etmeniz gerekiyor.
Evet, evet. Hı hı. Çok doğru. Buradan pandemiye geçmek istiyorum. Biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşıyoruz. Birinci yılını doldurdu. E, bu pandemi sürecinde de esnaf büyük sıkıntılar yaşıyor. Destekler verilmediğini söylüyor esnaf. Desteklerin yeteri kadar olmadığını. Yine diğer bir problemde e, lebalep AK Parti kongreleri. Özellikle geçen hafta AK Parti'nin yedinci olağan genel kongresi yapıldı. İşte Edirne'de yapılan kongreleri de gördük. Bunlarla ilgili toplayacak olursak neler söyleyeceksiniz?
Önce levalep kongrelerle başlayalım isterseniz. Ee, o artık sanıyorum, yani çok o konularda yorum yapmak istemiyordum açıkçası. Ee, ama şöyle bir gerçek var, artık yapmam kasti yapıldığını düşünüyorum yani ben e, herhalde o kongrelerin. Çünkü başka bir açıklaması yok. E, çünkü yalnızca kongrenin salonuyla içeride değil, önünde de on beş bin kişi toplanmış. Hani zaten o insanlar oraya, o salona giremeyeceklerini bilerek getirilmişler.
Evet.
Demek ki böyle bir gövde gösterisine ihtiyaç duyuluyor.
Evet.
Tabii ama e, böyle Türkiye'nin bu kadar zor günler yaşadığı, pandemiyle ilgili işte otuz binlere dayandı rakamlar.
Evet.
Yeniden tam kapatma konuşulmaya başlandı. İnsanların hala perişan. Gözüne soka soka bunun yapılmasıyla ilgili ya bir yorum yapmak istemiyorum o anlamda, çünkü insanların gözünün önünde oluyor. Tek güvendiğim nokta o.
Evet.
Bunu herkes görüyor. AK Partililer de görüyor, diğer partililer de görüyor. Bu anlamda ben insanların e, vicdanına ve samimiyetine güveniyorum. Ama diğerinin de öyle kazara falan değil. Demek ki iktidar partisi böyle bir gövde gösterisine ihtiyaç duyuyor diye düşünüyorum.
Evet. Edirne yüksek riskli grupta, kırmızıda.
Çok pardon ama bu arada e, tabii Sağlık Bakanı'nın da her akşam attığı tweetler, işte dikkatli olalım, maskeye mesafeye dikkat edelim, bunun artık şakası yok gibi tweetler de çok komik oluyor.
Evet. Evet.
Bunu da burada e, parantez arasında söylemiş olayım tabii.
Evet. Başkanım biliyorsunuz Edirne yüksek riskli grupta, kırmızı gruptayız. Ee, esnaf kapalı, iş yapamıyor. Esnafın tek derdi, tek umudu dükkanını açmak, tekrar hizmet vermek. Hatta geçtiğimiz günlerde de Keşan'da e, bir vatandaşımız, siyasi parti yöneticisi bir Nisan'dan itibaren işletmesini açacağını söyledi. Artık vatandaşlar bir tarafta isyan etmeye başladı esnaf. Siz neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Çok e, önemli bir soru sordunuz. E, bunun altını çizmemiz lazım. Geçen hafta da ben bununla ilgili bir demeç verdim. E, birincisi şöyle bir durum var. E, Edirne kırmızı ilan edildi. İlk açıklanan haritayla.
Hı hı.
Türkiye yeni bir uygulamaya geçti. Peki devletimizin aldığı, biz hepimizin sağlığı için, e, düzen için gerekli önlemler diye bir şeye geçti.
Evet.
Ve biz orada e, sanıyorum yüz beş ile veya yüz on beş ile kırmızı olduk. Ondan sonra denildi ki bunlar on beş günde bir düzenlenecek bu harita tekrar. on beş gün sonra geldiğimizde Edirne yüz yetmiş beş yüz seksen olmuştu ama etrafımızdaki herkes bizim rakamlarımıza ulaşmış, bazıları geçmişti. Buna rağmen Edirne kapalı kalmaya devam etti. Geri kalan işte Kırklareli, Tekirdağ ve İstanbul açık.
Evet.
En son geçtiğimiz hafta İstanbul bizi de geçti. iki yüz yetmiş beşti sanıyorum. Rakamları yanlış hatırlayabilirim ama bizden fazla olduğuna eminim. Ee, hala İstanbul'da her yer açık.
Evet.
İnsanlar restoranlarda, kafelerde, piknik alanlarında yemekler yeniyor, e, ziyafetler veriliyor.
Hı hı.
Esnaf kendince yapabildiği kadar iş yapıyor ki onda da gözümüz yok. Esnafın halini de biliyoruz.
Evet.
Fakat Edirne'de niçin Edirne açılmadı? Bununla ilgili açıkçası bir fikrim yok. E, İktidar Partisi'nin Edirne'deki temsilcisinin bir e, açıklamasını okudum.
Hı hı.
E, İktidar Partisi de demek istemiyorum. İktidarın büyük ortağının diyelim. Çünkü tek bir iktidar partisi yok malumunuz. E, ortada bir koalisyon var. E, o İktidar Partisi'nin e, temsilcisi diyor ki Edirne'leri maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyarak kırmızıdan e, kurtulmaya davet ediyorum gibi bir çağrıda bulunuyorlar. Ya açıkçası ben bunun altını çizerek söylüyorum. Edirnelilerin maske, mesafe ve hijyenden daha önemli bir şeye ihtiyacı var bence.
Evet.
Çünkü bizim rakamlarımızın üstündeki iller şu anda açık, biz kırmızıyız.
Peki Edirne maske, mesafe ve hijyene uymuyor mu sizce? Niye acaba?
Ya uymaz olur mu? Ne münasebet? Yani biz bu kırmızı olduğumuzdan beri Sayın Valimiz gerekli önlemleri aldı. Bütün emniyet teşkilatı tahsis edildi.
Evet.
Türkiye'de belki görülmedik bir denetleme yapıldı Edirne'de. İnsanlarımız da malum. Herkes elinden geleni yapıyor.
Hı hı.
Ondan öte şunu söylemek istiyorum ben. Bizim rakamlarımızın çok üstünde olan illerde şu an her yer açık.
Evet.
Yani bu kul hakkıdır. Bu Edirnelilerin hakkına girmektir. Bununla ilgili burada siz insanları maske, mesafe, hijyene uymaya davet edeceğinize Sayın Cumhurbaşkanı'na ulaşacaksınız. Sayın Sağlık Bakanı'na ulaşacaksınız. Burada bir haksızlık yapılıyor. Burada bir adaletsizlik yapılıyor. Burada Edirnelilerin hakkı yeniyor diye siz bunu gündeme taşıyıp Edirne'yi bu darboğazdan kurtulacak, kurtaracaksınız. Ya Edirne de buradan bu kırmızıdan kurtulsun ya da diğer iller de bizim üzerimizde olan, bizim rakamlarımızda olan iller de aynı şey. Covid on dokuzda adalet sağlansın bari ülkemizde.
Evet.
Bu konuda Edirne'nin hakkının yendiğini düşünüyorsunuz.
Ben düşünmüyorum. Herkes biliyor bunu. Yani bunu bilmeyen yok ki.
Evet.
Bunu Adalet ve Kalkınma Partililer söylüyor zaten. Bütün gün konuşuyoruz.
Evet.
Arkadaşlarımız da var. Yani burada bir açık açık bir durum var. İşte esnaf desteklerden memnun diye bir açıklama yapılıyor mesela. Doğru mu?
Evet.
Ya bunun kararını ben veremem. Veya destekleri veren veremez. Esnafa sormak lazım. Ben buradan iddia ediyorum. Noter huzurunda bir çekiliş yapalım. Edirne'deki esnaflardan on tane esnaf çekilsin noter huzurunda ve gidelim o on tane esnafa soralım. Çekilişte çıkan esnaflara. Siz bir destek aldınız mı? Siz desteklerden memnun musunuz diye.
Evet.
Çok iddialı konuşuyorum bu anlamda. Ama maalesef artık halkın tam tamamen kopmuş.
Evet.
Vatandaşla irtibatı tamamen kesilmiş ee, bir yönetim var. Yani bu, bu şekilde bunun dediğim gibi hani bunları izah etmekte artık zorlanıyoruz. Bunlar çok açık seçik ortada mevzular.
Evet. Başkanım, e, Türkiye'nin şartsız olarak, koşulsuz olarak imzaladığı bir İstanbul Sözleşmesi var.
Maalesef.
Fakat biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın imzaladığı bir kararla İstanbul Sözleşmesi feshedildi.
Hı hı.
Bununla ilgili de kamuoyunda büyük tepkiler oluştu.
Hı.
Siz bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Açıkçası tamamen içeriğine e, bakılmadan eleştirildiğini düşünüyorum İstanbul Sözleşmesi'nin. İstanbul Sözleşmesi'ni e, buradan tüm Edirnelilere e, ve e, İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olan veya İstanbul Sözleşmesi ile ilgili aklında soru işareti olan vatandaşlarımıza öncelikle İstanbul Sözleşmesi'ni bir okumalarını rica ediyorum ben.
Hı hı.
Daha sonra eğer ki bu yeterli gelmezse, biraz yorumlamak isterlerse e, bizim Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Yeneroğlu'nun, Hukuk ve e, Adalet Politikaları Başkanımızın yazdığı bir makale var. Karar Gazetesi'nde yayınlandı bu. Ben de e, sosyal medya hesaplarımdan paylaştım.
Evet.
Onu da okumalarını tavsiye ederim. Ki e, Sayın Mustafa Yeneroğlu da muhafazakar tabandan gelen e, bir milletvekili.
Evet.
Şu anda da Deva Partisi'nin tek milletvekili mecliste. Onunla alakalı bir şey olmasını, yani bu sözleşme bu kadınlarımızı, kızlarımızı koruyan bir sözleşme bu.
Evet.
Bunun içinde herhangi bir kesinlikle o anlamda bir şey yok. Ya zaten e, söylediğim gibi okusa insanlar onun içinde bir şey olmadığını görecek. Ama ikincisi bunun bir de aynı zamanda bizim ülkemizde imzalanmış bir uluslararası sözleşme bu. Bundan bir gecede ben çıkıyorum, çekiliyorum diye ayrılmak e, açıkçası o da aynı zamanda Türkiye'nin itibarını zedeleyen bir konu. Yani ve uluslararası sözleşmelerden biz bu şekilde e, ayrılamayacağımızı düşünüyoruz.
Evet.
Bu sebeple de Genel Başkanımızın ve Kadın Politikaları Başkanımızın önderliğinde biz bu süreci yargıya taşıyoruz. Ee, geçen hafta bizim İl Kadın Politikaları Başkanımız e, ve il yönetimimizdeki kadınlarımızla beraber e, avukatlarımıza vekalet verdik.
Hı
Aynı zamanda genel merkezimizin Ankara'da açacağı davaya da müdahil olarak bu konuyu yargıya taşıyacağız. Bu konunun biz yargıdan döneceğine inanıyoruz. Böyle uluslararası sözleşmelerden böyle bir gecede e, yargısız, sorgusuz, aynı zamanda meclisten geçmiş bir sözleşme bu. Biliyorsunuz mecliste onaylanmış bir sözleşme.
Evet, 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 evet.
Onunla alakalı da ama biz İstanbul Sözleşmesi'nin ne önem veriyoruz. Sayın Genel Başkanımızın da dediği gibi daha iyisi yapılana, daha iyisi, daha detaylısı yazılana kadar da İstanbul Sözleşmesi'nin tarafı olmayı diliyoruz açıkçası Deva Partisi olarak biz.
Deva Partisi dediniz. Deva Partisi artık bir yaşında.
Evet.
Seçimlere girmeye de hak kazandı.
Evet.
Hatta önümüzdeki günlerde.
altı, altı, altı Haziran e, iki bin yirmi bir tarihinden sonra yapılacak ilk seçime Deva Partisi olarak girebiliyoruz.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Programımızın sonuna geldik. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı başkanım?
Ben teşekkür ederim öncelikle. Dediğimiz gibi sizleri ağırlamaktan mutluluk duyduk. Ee, Türkiye'nin e, bu geçirdiği zor günlerde açıkçası biz e, yapıcı eleştirilerle sürece dahil olmak istiyoruz. Benim hep başından söylediğim bir şey var. Bizim niyetimiz üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Biz Edirne için, ülkemiz için iyi şeyler yapılmasını istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki yanlış ve kötü şeyler nasıl ki siyasette yapılıyorsa iyi şeylerin de siyasette yapılabileceğine inanıyoruz. O sebeple de e, buradan Edirnelilere sesleniyoruz. E, gelsinler, konuşalım, aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Ama e, şunun da altını açıkçası çizmek istiyorum. Hep bazı gittiğimiz yerlerde işte Edirne şu partinin kalesi, Edirne bu partinin kalesi diye söyleniyor. Edirne hiçbir partinin kalesi değil. E, Edirne mecburiyetler üzerinden bugüne kadar e, bazı partilerin e, kalesiymiş gibi e, bir algıya kavuştu.
Evet.
Ama biz Edirne'nin tarihini de biliyoruz. Ben doğma büyüme Edirne'liyim. Benim babam aynı şekilde, dedeme kadar biz bu toprakların insanıyız. E, Edirnelilere biz o anlamda güveniyoruz. E, ve Edirnelilerin de artık hizmet beklediğini biliyoruz. Bu anlamda biz e, yeni siyaset yapmak isteyen, dürüst siyaset yapmak isteyen herkesi e, Deva Partisi'nde siyaset yapmaya davet ediyoruz. Sadece iki kriterimiz var. Biri iyi insan olmak, diğeri işinde iyi olmak. Başka herhangi bir kriterimiz yok. E, hep beraber hem Edirne'mizi, ondan sonra da ülkemizi bu dar boğazdan çıkaralım. E, gençlerimiz için, e, çocuklarımız için güzel bir Türkiye'yi hep beraber inşa edelim. Ve son olarak şunun altını da çizmek istiyorum. Ee, Sayın Genel Başkanımız da ifade etti bunu. Türkiye'de bugün seçimi ne kadar geciktirirlerse Deva Partisi'nin iktidarı o kadar kesinleşecek.
Çünkü ekonomik anlamda bugün Türkiye'nin yaşadığı en büyük problemler ve ekonomi anlamında bizim Sayın Genel Başkanımız ve kendisinin kurduğu heyet kadar donanımlı bir ekonomi yönetimi belki dünya üzerinde yok. Yani Türkiye'de zaten rakibi yok. Buna bütün siyasi partiler kabul ediyor. Ama e, ne kadar gecikirse seçim bizim iktidarımız daha çok kesinleşecek. Ama biz açıkçası bunun hesabını dahi yapmıyoruz. Çünkü seçim geciktikçe, bu yanlış yönetim devam ettikçe Türkiye'nin aldığı tahribat büyüyor. E, bu tahribatın büyümemesi için de e, biz yetkilileri böyle daha duyarlı olmaya, e, ülkemiz için doğru hamleleri yapmaya, doğru adımları atmaya davet ediyoruz. Biz biliyoruz, biz artık seçime katılma e, yeterliliğini de aldık. Bundan sonra biz yapılacak bir günde en nihayetinde o sandık gelecek ve biz o sandığın geldiği yerde kendimize çok güveniyoruz. Saha ziyaretleri yapıyorum ben sürekli. Basından takip edenler oluyordur. E, özellikle son bir aydır e, sahayı bizim açımızdan çok olumlu ve çok iyi görüyorum. İnsanlar bezmiş durumda, insanlar bıkmış durumda. E, açıkçası e, hep bize söyledikleri, hadi bizi kurtarın artık. Hadi bizi çıkarın buradan diyorlar. Biz de diyoruz ki siz destek verirseniz biz bu göreve hazırız. Ben buradan tekrar e, selamlarımı iletiyorum tüm Edirnelilere. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Deva Partisi İl Başkanlığı binasından gerçekleştirmiş olduğumuz gündem özel programımız burada sona erdi. Program konuğumuz Deva Partisi Edirne İl Başkanı Kerem Arda'ydı. Bir kez daha başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.